Ekim 2020 tarihinde Afyonkarahisar'da 64 yaşındaki ablası Zeliha Uysal'la 66 yaşındaki eniştesi Cevdet Uysal'ı öldürdüğünü itiraf etmişti biliyorsunuz Bünyamin Altınay. O sırada biliyorsunuz Bünyamin Altınay itiraf etmişti ve kardeşi Kadir Altınay'la yardım ettikleri gerekçesiyle yeğeni Özcan Altınay da tutuklanmıştı. Daha sonraki mahkemelerde diğer kardeş Kadir Altınay'la yeğen Özcan Altınay tutuksuz yargılanmalarına devam edildi. Orada iki tane böyle bir tahliye oldu. Tutuksuz yargılanmalarına karar verildi. Bugün yine bir duruşma var. Bugün ikinci kez hakim karşısına çıkacak yine katil kardeş. Yani ne kadar acıklı. Biliyorsunuz orada da beyefendi geldi burada ayaklarını gösterdi, onu gösterdi, bilmem ne gösterdi falan filan. Kendini acındırmaya çalıştı. Sonra işte bütün dediklerimizin de doğru olduğu ortaya çıktı. Bugün mahkeme kararından sonra pazartesi günü size bunun da açıklamasını yaparım. Bilmiyorum duruşma eğer biterse muhabir arkadaşımız orada bize sonucu bildirir. Eğer bitmezse pazartesi günü size bununla ilgili durumu paylaşacağım. Belki karar duruşmasıdır, bilemiyorum. O nedenle pazartesi günü paylaşacağım. Ve efendim işte gelelim bakın işte Nevşehir'de her zamanki gibi söyleyeyim, bir şehir, üç kadın, bir cinayet, iki tane de cinayete kurban gittiği artık açık seçik ortada olan iki kadın. Zaten nedeni hepimiz biliyoruz. 40 yaşındaki Lütfiye Gündüz ve 29 yaşında kayıplara karışan, bundan 20 yıl önce 29 yaşında kayıplara karışan Şehnaz Kahraman ve 3 ismi de birbirine bağlayan olaylar. İşte siz de bu kararı duyunca alkışladınız. Neden? Çünkü yani sizin kaybınızın üzerinden 8 yıl geçti, Şehnaz'ın kaybının üzerinden 20 yıl geçti. Ama bir şekilde işte o dosya tekrar açıldı ve emniyet yetkilileri de konuyla ilgilenen Sayın Savcımız da bütün buradaki konuşmaları, açıklamaları birer ifade şeklinde işte tekrar yazıya döküyor. Ben inanıyorum ki bu konuyla ilgili de bir karar çıkacak. Siz de ona sevindiniz.
Allah'ın verdiği canı kadınları katleden insanlara sesleniyorum.
İnşallah.
İnşallah darısı bunlara. İnşallah. Bunu da gözüm görecek inşallah. Ben biliyorum biz cinayet işleyenlerin içinde oturuyoruz aslında. Ben adım Zeynep gibi biliyorum. Bunlardan çıkacak bu iş. O kaçan maçan değil, o hikaye. Onunki belki o mevzudur ama halamın mevzusu burada. Biz bunlarla oturuyoruz aynı yerde. Kubara kubara da oturmasınlar.
Ben hepsinin bağlantılı olduğunu düşünüyorum, biliyor musun?
Kubara kubara da oturmasınlar boşuna.
Ben çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Yani sadece adalet de çözmeyecek bu işi. Ya bir kadının canına kastetmek...
Adalet çözecek, tam tersi.
Sadece kadının canına kastetmekle kalmayacak.
Adalet çözecek.
Bunlarla görüşülecek. Bunlar zannetmesin.
Adalet. Adalet.
Cezaevinde yatarız çıkarız yok.
Öyle öyle. Saçma sapan konuşmayalım. Adalet çözecek. O adalete olan inancımızdan dolayı burada herkes bunları konuşuyor. Bak işte öyle ya da böyle.
Onlara ekmek bile vermeyeceksin aslında cezaevinde.
He?
Canım.
Efendim?
Ben 77 yaşındayım.
Maşallah.
Damat benim, bu damatım olur.
Hı hı.
Mikrofonu al da.
Sen tut ister.
Kabahatin büyüğü damatımda. Benim kızımın ölüsüyse bana ölüsü, ben rahatsız kadın. Dirisi ise dirisini. Korkudan bir şey söyleyemiyor. Ahmet'in üstüne atayım, Mehmet'in üstüne atayım. Olmuşunu konuş.
Neyi korkuyorum da ben dünyada kimden korktum da böyle yapacağım?
İki kişi getirdin ortaya attı gitti seni.
Ne kim korkacağım ki ben?
Orada anan olmasaydı benim kızımın namusuna leke gelirdi orada.
Ben korksam buraya gelmem.
Bir herif olamadın.
Sen ne adaşıysın da benim üstüme geliyorsun da ben değilim
3 tane asin var senin.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
yani.
Doğru söylüyor.
Ha.
Herkes
Buraya gelsem yani yanında da ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha. Senin evine kim gelir sen biliyorsun. Benim içim yanıyor Müge Hanım.
Hayır.
Çok haklısın.
İçim yanıyor benim.
İnan hepimizin içi yanıyor.
Ben şurada can verip can alayım.
Çok haklısın.
Kabahatin büyüğü bu. Ahmet'in Mehmet'in ben günahına giremem, şu gözüm görmedi. Ben Hazire...
İçine konulup Kızılırmak'a işi bilen o.
Yok ablam ne var ya?
Ben bilmem o bu şu falan
Yok abla.
Müge Hanım kelleyle varı çıksın ortaya.
ama sen bildiğine göre. He?
O lafın aslı olmasa söylenmez.
Yok ablam yok. Ya.
Doğru mu?
Doğru.
Aslı olmayan laf söylenmez. Ortaya çıkmaz.
Nasıl rahat rahat uyuyorsunuz ya?
Yok vallahi
Ben hepinize soruyorum.
Ya yaptın ya da duydun.
Yani nasıl rahat rahat yatabiliyorsunuz?
ben ne diyorum sana?
Biriniz götürüp dövmüşsünüz. Biriniz götürüp parasını yemişsiniz. Biriniz götürüp bilmem ne yapmışsınız. Nasıl rahat yatabiliyorsunuz? Bana bir tane anlatın ya. Ben sabahlara kadar onların rüyasıyla sayıklayarak uyanıyorum. İnanın bana nasıl rahat uyuduğunuzu bir tane anlatın ya. Hiç mi vicdanınız yok?
Yatıyorlar işte. Vicdan olan yapmaz ki zaten bunu. Çoluğu çocuğu avrat olan yapmaz.
Seni tanımadık adam senin evine gelemez. Benim komşularım bana telefon Sultan abla evde misin? Öyle gelirler benim evime.
Anne mikrofonu al da mikrofonu.
Birinci bu, ikinci. Senin evine kim gelir bilmiyor lan. Eğri de bil, doğruyu da bileceksin.
Daha beter olsun.
3 tane evlatın var
Vallahi evine
Abla.
senin.
herkes geliyor. Bir tek Ramazan Özcan benim evime giremez dedin yani.
Abla ben
Onu da
Ablacığım bir şey
ablam bir şeyler anladın mı?
unutmadık efendim.
söyleyebilir miyim?
Efendim.
Şimdi ben Duran abiyle az önce burada konuştum.
He.
Bana dedi ki ben dedi cesaretimi topladım. Ramazan Özcan'ın hakkında dedi. Her şeyi dedi anlatmaya dedi. Geldim buraya cesaretimi güzel bir şekilde
Hadi inşallah.
Hadi ne duruyorsun o zaman?
toparladım dedi.
Hadi canım.
Ben de
Ablam bir dakika
Anlatsana.
dedim ki bir saniye.
müsaade alamadım daha.
He.
Ben de dedim ki abi
Müge
Şu
dedim.
ablama
şurada avara yapma.
Dur bir dakika dur.
Abi dedim herkesi bu zan altından dedim kurtar dedim.
Sen dur dur bekle bekle.
Hadi bildiğin ne varsa dedim anlat ki dedim.
Bildiklerimi anlatacağım
Millet dedim bir nefes alsın.
Anlat.
burada.
Elini ayağını öpeyim.
Anlat oğlum da biz de
Ablam
Millet bir nefes alsın.
kurtulalım.
Öyle mi? Hadi anlat bakayım o zaman.
Aynen.
Dur bir dakika.
Şimdi
bir dakika anlatacağım.
Herkes bir sustu.
söz bunda ablacığım.
Tıp yaptık. Ha, ne güzel siz şimdi Nurullah'la korkuyordun. Şimdi artık ona mı açıklamalar yapmaya başladın?
Söz bunda ablacığım.
Yok.
Yok.
Aferin, söyle ne anlatacaksın Ramazan Özcan'la ilgili?
Herkesin cuması mübarek olsun.
Allah razı olsun. Anlat abi.
Buraya çıkıp da 9 kardeşimiz var, 10 kardeşimiz var diye bizim de Allah'ımız var.
Tamam.
Doğru mu? Bravo.
Tamam.
Doğru.
Hay hay.
Yani ben Allah'a sığınırım, bir de devlete sığınırım, bir de Müge abla diyeyim.
Tamam.
Buraya çıkıp da esnep geçen adamlar bir devlet memuruna karşı gelemez.
He.
Bir, ben eski pazarda oturduğumda anla diyorum yani, ben yalan söylemeyeceğim. Ay cuma mübarek kafamda hep gitti.
Ay hadi bakalım, hadi cuma mübarek.
Korkumdan da olsa, bıçaktan da olsa, silahtan da olsa anla diyorum.
He. He.
Kaynanam diyor ya hep bu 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 diye. Ben yani bir insanı öldürüp de eğer yaparsam.
Anlat da işte bilelim biz de.
Sen böyle çok süslü cümlelerle başlıyorsun, anlattığın bir garip oluyor ama dur şimdi dinleyelim bir, ne yapalım.
Tamam, hocam, bak bu Özcan şimdi yani Beket'te duymuşsun. Şimdi ben Zepse Pazarı'nın yanında evim var. 15 metre yerim.
Ne zaman?
Benim o eski oturduğum yeri diyorum. Pazar o zaman eski pazar oradaydı.
Tamam.
Ben Beket bilenler bilir Yasin gibi. Orada. Ben oraya gittiğimde bu telefon numarası istedi bu gördüğün ahbap. Gözlerine yani yiyem geçti baksana. Ondan sonra ben sana dedim numara veremem. Hani ailemin numarasını istiyor. Niye vereceğim ki? Böyle yok benim ailemi ben dedim ailemin numarasını veremem.
Senin karının numarasını istedi senden.
Bu dedi ki he bu dedi ki bana gördüğün şahıs zaten oradan senin olduğun belli dedi.
Yani Lütfiye'nin numarasını istedi.
Bu numarayı veremem dedi bana da seninle görüşürük dedi bana. Tamam görüşelim.
Hı.
Ben evime gittim, Lütfiye dedim sen dışarıya çıkma dedim. Niye biliyor musun? Bu şey, yani alır gider bir şey yapar diye. Neyse Lütfiye de bakkala gidiyorum dedi. Bak iyi dinen. Bakkala gidiyorum deyince ben dedim ki Lütfiye ben seni bu önüm dışarıya sığamayacağım. İstesen ben dedim bıçakla. Bu bakkala gidince ben gelmeyin şüphe duydum.
Hı.
Yani bu, gece dışarı çıkamıyorum, korkuyorum. Allah var ben düğün pes oldum. Ben bilim ne gitmiş hep.
Hı.
Müge abla. Oradan bakkalın oradan gören dedi ki
Ama pazar gece değil gündüz.
yok gündüz anla diyorum sana.
Ha.
Oradan biri dedi ki mesela böyle böyle dedi. Bir dedi ondan sonra dedi kamyona bindi gitti ama bunun kamyonu olabilir yani. Kamyon dedikten sonra bu kamyona bindi gitti. Bu sonra geldi.
Ha.
Bu bana dedi ki ben dedi böyle böyle benden bir telefon numaramı dedi. Ondan sonra dedi buna dedi vermek istemiyorum. Belki dedi davadır bu numaramı dedi.
Ne dedi?
Yani herkese davadır diyor.
Herkese dağıtırmış numarasını.
Ondan sonra bu domates biber satıyorum ne dedi diyor arkadaş. Onlar bunu pazarda bunu kovdular. Orada kavga etmiş.
Ha.
Bu ondan sonra hurdacılığa çıkmış.
Ha.
Hurdacılık alırdı. Demir dinekse vuruyor kafalarına milletin. Onu almış. Bu işlerden hiçbir şey görmedim deyince bunu pazardan kovmuşlar yani dövmüşler. Gayet belalı bir insan da. Ondan sonra tutmuş. Ben demiş bir araba alacağım. Bu gördüğün adam ise duysun. 5 bayan bulacağım. Para kazanmak istiyorum demiş bu gördüğün adam.
Bunu kim dedi?
Niye burada söylemedin açıkça?
Bir dakika dur. Sana kim anlattı bunu?
Buyur. Ben bunu kendinden diyeyim.
Sana bunu kim...
Beni konuştuğumuzda tanımam işte deyin aldığında o zamanlar değil. Ben korkumdan yani beni de tek tek bu şekilde.
Hayır, araba alacağımı sana kim anlattı? Araba alacakmış. Bunun şeylerini verebilirsiniz. Artık onlar geçmiş model arabalar.
Bu verdi bu. Bu arabalardan dedim ben şimdi bir şey anlamıyorum dedi. Kazanamıyorum dedi o ya. Yani kamyonum var, uçağım var dedi ya.
Ha.
Yani bu işte dedi yani para var dedi yani onlardan şey yapayım.
Hayır, o beyaz arabayı alacağını kime söylemiş?
Beyaz arabayı alacağını bu bana söyledi şu anda.
Sana söyledi.
O zamanları yani ben beyaz araba kadına kaldırıp yani şideceğim diyor. Ben onu söylemek istiyorum yani. Fuhuş diyor, satacağım diyor.
Satacağım diyor.
Ha,
Ha, bu gördüğün adam iyi dinesin. Ondan sonra Lütfiye geceleri dışarı çıkar mesela abla. Mesela çıkmasın diye ben uğraşırım. Ben bugüne bugün vicdanıma kalbime koymuş bir benim avradım dört çocuğumun anası.
Kim olursa olsun. İster burada bana kızsınlar. Bu gittiğinde gece ablam burada mı? Sen pazara adam atmışlar dedin, yara dedin değil mi? Ben o yarayı ondan sonra gece evime gelmedi. Hastane sabah zil çaldı Zeynep abla. Zil. Ben çocuklar okula gitti biliyor musun? Ne oldu dedim buna. Soracağım. Dedi ki sen dedi karışma. Ben dedi, şeye vurdum dedi. Ne onun adı? Merdona vurdum dedi.
Hı.
Mosmordu gözü.
Merdona vurma işi değil dedim. Şura mosmor.
Evet.
Şura dikişli.
Evet.
Hı.
Bunu yapanı bana söyledim, ben bunun karşısına çıkacağım dedim. Söyleme bu dedi ki Lütfi o zamanları bir tane dedi ondan sonra Boğazlı var dedi. Boğazlı dedi ama bunu da dinliyordum.
Tamam, terörist falan demeyin kimseye canım ben.
He, töre bu dedi ki benim Boğazlı dedi. Bunu dedi bir ondan sonra tekli diyor beni dedi.
Boğazlı mı?
Boğaz'da oturuyor bu Boğazköy he.
Boğazköy ya he.
Bu ondan sonra o geldi gözlerine dayanamadım. Bunun peşine düşüyorum yani. Telefonlar kapalı bunun. Lütfiye de telefonu kapatmış. Buna ulaşamıyor. Bunu arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bu sonra zaten o acıyı alacağım bundan. Dayanamadım. Ağladım. Strese girdim. Ondan sonra bu bütün karıların peşinde gezen bir insan olmuş. Yani telefonlarını Lütfiye'den istemiş bu. Şeyden.
Hı.
Benim avrat mesela telefon numarası biliyor birkaç kadının.
Hı.
O da veremem deyince başınıza geleceği siz düşünün demiş bu Lütfiye'ye.
Yani Ramazan Özcan Lütfiye'den mi o diğer kadınların telefonunu istemiş?
He, 4-5 kadınınkine bir demiş yani sen demiş ondan sonra devreden kaç. Ya desin başına gelecekler siz düşünün demiş. Bayanlara diyor bunu.
He.
O arada işte ben de şimdi dedim ki 11.30'da telefon ararmış ne yaparmış davası var diyordun ha. Yani beyaz arabanın da kendini evimin önüne bunu yani ben dışarıdan görmüyorum diyordum ama kızımın avradımın gözlerini gördüm ondan sonra senin de başına hal gelecek diye bana. Bu insan yani arabada da olan bu köfteci.
Müge abla bir şey sorabilir miyim?
Hayır. Yani o beyaz arabayla senin aradığın, hani karını aradığın, Lütfiye'yi aradığın gece beyaz arabanın içinde sen Ramazan Özcan'ı mı gördün?
Evet. Yani bundan huylandım diyor, sizin yeğeninizi düşünün diyor ya, tekli gitmiş yani. Tekli gidiyor yani öldürürüm, kıldırırım, keserim diye.
Yani eşini tehdit ediyor.
İçinde gördüğün kimdi?
Arabanın içinde gördüğüm insan bu. Şey, benzer de kafasında tellik de var bak kafasında.
Ramazan yani.
Ramazan evet, tellik de var kafasında.
Evet.
Aa!
Ama ben korkumdan bıçak darbesinde, silah darbesinde sana anlatamadım.
Sen bunu gerçek söylediğine
Bugüne kadar
Bir
emin misin?
korkudan
dakika dur. Peki bir dakika. Sen niye o zaman Ramazan buradayken hiçbir şey söylemedin, tanıyorum tanıyorum?
He?
Yo, Ramazan Bey'in yanında da yani söyleyeceğim ama senin yanında söylemek daha mı?
Neden korktun?
Sana da karşına geldi ya. O yani şeyime gitti yani. Yani 9 kardeşim var öldürürler kaldırırlar dedi ya. Yani bu da olsa bir insan yani olarak korktum yani.
Müge Hanım. Çekindin yani, onun için korktun.
Abi bütün tehdit edilen edenler şu an cezaevinde, niye korkuyorsun?
Çekindim. Beni vururlarsa da vurmasalar da dedim korkmayacağım.
Bir dakika durun bir dakika.
E peki o zaman bu mavi varil hikayesini onu da söyle.
Halil davasını soracağım.
Var hikayesini abla bunlar ben de vallahi bir
Onu sormak istiyorum.
Hadi anlatmışken onu da bir anlat.
ben var ben ne tam hatırlamıyorum.
O da açıklasın.
Yani söylediysem de yani ben öyle bir şey yapmadım da götürmedim de getirmedim de yani. Ama bu insandan huylanıyorum da şüpheleniyorum da.
Ama bir dakika.
Müge abla tehdidi ondan mı almış? Mavi varlı tehdidini ondan mı almış? Onu bir öğrenebilir miyiz?
Yani sana daha sonra sen Lütfiye kaybolduktan sonra hiç gördün mü Ramazan Özcan'ı?
Ramazan Özcan'ı ben devamlı şeyde gezer bu. Ne onun adı? O asfaltlarda gezer şeysiyle.
Tamam peki hiç sana dedi mi bak senin karının mavi varile atıldığı gibi işte sana da bilmem yaparız falan dedi. Sen ondan mı öyle söyledin?
Seni öldürürüm dedi bana bu.
Ne zaman?
Bu işte gözlerinin yara olduğunda ne düştüğünde getirdiğinde.
Ne zaman?
Lütfiye dedi ki bunun dedi buna uğraşma bu tehlikeli dedi.
Demek ki o dövmüş o zaman.
Ha, hayır.
Ben korktum.
Hayır Lütfiye kaybolduktan sonra hiç seni tehdit etti mi?
Ben işte bana demin ne vurmaya kalkacak? Ben öldürürüm seni dedi. Bunu aratlara Lütfiye'yle uğraşırsan dedi. Ben de korktum bir şey diyemedim.
Hayır Lütfiye kaybolduktan sonra hiç Ramazan'la karşılaştın mı?
Ha kaybolduktan sonra yani Ramazan'da zaten her gün beni de çok dövmeye kalkardı.
Tamam.
Tamam.
Tehdit.
Kayıp kaldıktan sonra diyorum yani.
Kaybolduktan sonra demiş uğraşma.
Tamam kaybolduktan sonra o mu sana dedi mavi varili de sen de öyle diye düşündün anlattın?
Evet. Ben de yani korkumdan dedi, seni de öldürürüm dedi bana.
Nasıl öldürürüm dedi?
Yani keserim demek istiyor yani. Bıçak ne bunda.
Hayır mavi varil mevzusu nasıl geçti?
Hayvar dedi ondan sonra bu sen dedi ondan sonra dedi öldürürüm dedi kimse deme dedi bana. Ben dedi seni dedi, yani öldüreceğim dedi. Ben de dedim sen beni öldürürsen dedim. Bunları da öldürmüş.
Yani Lütfiye'yi arama dedi.
Lütfiye'yi aramadı, Lütfiye'nin peşinde gezme dedi bana. Ben de kapıdan dışarıya çıkamıyorum ablam.
Arama.
Hiçbir yere çıkamıyorum. Şöyle mum gibi otururum evde. Beni çünkü öldürürler çıkarsam. Döverler beni.
Hayır peki mavi varil mevzusunu mu söyledi sana tehdit ederken?
Vay var dedi. İçinde onu şey arabaya atayım, şey diye getirelim diye at git beni söyleme dedi.
Ne dedi?
Ne dedi?
Ben yani mavi varlı işi desen dedi, sen de devreye girme dedi bana. Ben dedi eğer öyle öldürürsem dedi insanları sen de öldürürüm. Çekti gitti benim hocam. Ondan korkumdan bir şey yapamadım ya.
Mavi varili nasıl anlattı?
Mavi varlı işte bu cenaze için dedi öldürürüm hepinizi de dedi.
Tamam da mavi varili nasıl söyledi diyoruz.
Yani varilin içine gol atarım mı diyor, ne diyor?
Ha şeyin içine koyarım dedi. Sepet mi neyse onun içine koyar atarım dedi ama ben ondan şimdi korktuğumu anlatamadım.
Yani sana şey mi dedi? Seni mavi varilin içine koyar atarım mı dedi.
Seni de atarım onu da atarım hepinizi atarım diyor yani. Ben diyor bana diyor Ramazan.
Ama sen de işte Nevzat'a mavi varili böyle anlattın.
Ya abi, nerede Nevzat abim?
He.
Benim bu.
Ha, ben anlatmadım diyorum ama korkumdan Zeynep ablama da yani diye bir şey.
Korkma oğlum, söyle.
Zeynep ablam dedi ki benim yapmayacağımı bilirler.
Abi.
Bak niye?
Söyle.
Ben 4 tane bir çocuk annesini çocuğum
Korkar korkar.
Düşmanımızı bilelim kuzum.
varsa ben niye öldüreyim de atayım? Şimdiye kadar onun yani şişinde gezmişim, onun korgesinde gezmişim. O çocuklarımın annesi olarak ondan sonra yanında sevmişim, biri geldi çayım kahvem ama bu insan seni de ondan sonra uşaklarını da hep öldürürüm dedi ya. Ben nasıl bir dışarıya çıkayım?
Ama niye öldürüyorlar sizi?
Beni öldürdü de işte Lütfiye'nin ondan sonra bu işlerini de yani söylemiyorum hapisten. Bu işleri yaptığı için bunlar para
Lütfiye kaybolduktan sonra sen gidip ona sordun mu hiç Lütfiye'yi?
Bunu görükmedi ki kaçtı bu.
Ha?
Bu kayboldu piyasadan göremedim ki bir daha ondan sonra.
E karşılaştım hep yollarda dolaşır diyorsun.
Ya yollarda karşılaştığında söyledi. Bir daha görmedim diyorum ben. O zamandan bir daha görmedim yani. O söylediklerim.
Sen peki Lütfiye kaybolduğunda içindeki kişi Ramazan Taşkın olabilir diyordun. Şimdi de bu adam diyorsun, şapkası da var diyorsun.
Ya şapkası ama Ahmet Taşkın'ı adliyeden gördüğümü anlattım.
Pardon, Ahmet Taşkın olabilir demişsin.
Ama o zaman Ahmet Taşkın yani yoktu. Bu suratlı geldi yani bu. Şey, bu o gün öldürecek dedi ya, hepinizi öldürürüm vay var ne diye. Ondan sonra kapının orada böyle bervan yapmış zaten, yapmış orada. Evran şey.
Hani kaybolduğu gün Lütfiye'nin araba vardı, bir tane beyaz araba.
İşte bu araba alacağım dedi, beyaz araba dedi. Avratları da dedi, affedersin yani dedi.
Tamam götüreceğim dedi.
Para kazanacağım dedi. İş bunda dedi o ya anlayacağım.
Tamam, o arabanın içindeki kişi yani şapkasıyla falan sen bu mu olduğunu söylüyorsun?
Bu çünkü uzun, boyu uzun bunun. Öbürü kısa boylu olsa şey derim bu şöyle dikiliyor. Bir de terlik var kafasında da bak abla bak terlik de var.
Terlik mi?
Şapka.
Dere.
Şapkaya terlik derim.
Terlik derler.
Şapkaya terlik derim yani.
He.
Ben de tam dilim dönmüyor da terlik diyorum.
Terlik
yani. Şapka,
Peki sen adam geldiğinde sorduk size de neden söylemedi?
Abla işte ne diyorum ben?
Burada söyleseydin de göndermeseydik.
Abla,
Adama el koysaydık burada söyleseydin de.
Adama el koysaydık.
Abla.
Müge Hanım.
Müge abla korktum ya. Ben öldürdüm.
Tek başına mıymış?
Zaten burada zaten şöyle kafayı çevirdi buna bir baktı. Ondan sonra zaten bu da bakıyordu. Ses yüzünü döndü bu. Bu yüzünü döndü o da
Ya bunun 10 yıl evvelki patates satışından tanımadığı belliydi de. Peki o kadar Mustafa Bey dedik sen mi götürdün, Yasin'e dedik bilmem ne de sen niye onların da üzerine giderken hiç bunu konuşmadın, kapının önündeki beyaz araç içinde de bu diye.
Abla işte diyorum ya sana ben bunu buraya gelince şey ettim de normalde işte 9-10 kardeşim vardı korktum ben de korktum.
Savcı sonra seni çağırdı diye götürdük seni İstanbul Adliyesi'ne, ona niye anlatmadın, savcıya niye söylemedin? Onun piyasaya çıkıp çıkmaması değil ki önemli olan. O gece ne gördün diye 50 kere.
Fotoğrafını görünce diyorum hemen aklıma geldi.
Bu ismini bile unutmuştur.
İsmini bile unuttum abla.
Resmini görünce bildi bu.
İsmini bile bilmiyorum.
O zaman Müge abla Melahat'ın dediği hurdacı Ramazan o zaman buymuş.
oldu ya?
Ben diyorum size
bir şey benim hamiyet bir şey.
Yani,
Hurdacı Ramazan işte hurdacılık da yapardık yapmış kamyonu ama ben ne diyorum unuttum dediğime bayağı oldu bu dediğim yani.
Hurdacı Ramazan,
Sonra geldiğinde korktun mu konuşamadın?
Korkma ne yapla bu adamı öldürür ya.
Ya o gün sana
Ezaları titriyordu abla.
Ayağım titredi zaten de sana belli etmedim.
sorduğumuzda diyor yani.
Ayakları tir tir titriyordu bu
Ayakların titredi korkudan.
Biliyor, dokuz kardeşini seni öldürecekler.
geldiğinde.
Ben korktuğunu bildim Müge abla bunu.
Ablacığım sen niye korktun?
Sana demedi ki kardeşim seni öldürecek. Şu şahısa
Belki de beni de öldürür belli olur mu?
Ya Müge ablayı da tehdit etti zaten Zeynep abla.
Ona gidince zaten moralim bozuldu. Zaten de bir şey yapamadım. Titredim buradan neyse bayınacaktım ya.
Ya ben onun tehdidinden ne korkacağım? İlk gün geldi kapıdaki güvenlik görevlilerini sivil polis sanmış, kaçmış gitmiş.
Ben de
Yani öyle demiş, sivil polisler var sizin oradan demiş.
Abla zaten ilk günden kaçtığı belli.
Kızım kapıda güvenlikler var ya kaçmış gitmiş ne korkacak?
Yarası olan kocudur.
Bak güvenlikçi arkadaşlar.
Yarası var da kocudur
Adam olsa da titriyor Müge abla.
Siz de oradaydınız.
Ha.
Ben de buradan nasıl gidildi onu anlamadım. Ben buradan sokağa çıksam evime nasıl gidileceğini bilmiyorum yani.
Yani.
Buradan nasıl gittiğini anlamadım. Sizi sivil polis, versene mikrofonu.
Adam her tarafın ustası olmuş.
Sizi sivil polis sanmış, şoför bırakınca kaçmış gitmiş.
Müge Hanım araçtan indikten sonra sağına soluna bakıldı. 5 dakika dolandı kapının etrafında.
Yine bak.
Bir 10 metre yukarı doğru gitti. Sonra gözden kayboldu.
İşte sonradan da demiş arkadaşlar, ben orada demiş sizin orada çok sivil polis var demiş. Ondan sonra bir de yüksek duvarlar var demiş. Hani oradan yani artık demek ki yüksek duvarlardan insan niye korkar?
Neyi gördüyse yüksek duvara.
Atlayıp kaçamayacağından korkar. O yüzden ilk gün gitmiş. Arkadaşlar demişler ki sivil polis falan yok onlar. Bizim güvenlik görevlileri demiş.
Korkacak bir şeyi olmasa, gerçekten bir suçu, bir <laughs> kabahati, hani suçlanacağı bir konu nedeniyle bir kaygısı olmasa neden kaçsın?
Yüksek duvarlarla yani sivil polis olsa ne olacak yani?
Evet.
Niye korkarsın ki sivil polisten?
Yani Suçun varsa korkarsın.
Müge Hanım, soğan yiyenin içi acır.
Ha?
Soğan yemedim ki içim acısın.
Müge Hanım bir şey sorabilir miyim?
Onun suçu var da kaçtı.
Tam vicdana gelmişken o zaman Nezen'in katillerini de söylesin.
Ben katilini ne bileyim sen Nezen'i ya.
Evet çünkü sen o lafı da etmişsin. Nezen'i öldürenler öldürdü diye.
Evet. Vicdana gelmişken onu da söyle de vicdanın temeli rahatlasın.
Yemin ediyorum abla hatırlamıyorum. Bak, Bak çocuğu daha ben ne bileyim sen Nezen ablam olduğunu ya.
Biz de rahat
Söyle söyle bak.
Vallahi bilmiyorum hocam.
Söyle.
Duran Bey.
Hocam vallahi bilmiyorum hocam, bilsem niye anlatmayayım ya? Bunun katilini ne bileyim ben ya? Ben bunun yanında mı geziyorum? Müge abla ya?
Duyduğun vardır, vardır.
Vallahi duymadım hocam. Duysam, yemin ediyorum duymadım vallahi ya. Hocam duysam niye anlatmayayım? Ben korkacağım ya. Hepsini anlatırım ben.
Yani şimdi sana Lütfiye kaybolduktan sonra sakın Lütfiye'yi arama, arkasına düşme dedi mi?
O zaman
Arama değil, zaten ondan sonra bir de arayamadım.
Hayır bir dakika, bu önemli de onun için soruyorum.
Evet.
Arama Lütfiye'yi, arkasına düşme.
Düşme dedi.
Yoksa hayatın tehlikede.
Seni de öldürürüm.
Senin de hayatın tehlikede olur.
Beni de öldürecek, beni de öldürecek zaten.
Bu önemli, o bakımdan soruyorum.
Mavi varile koyup Kızılırmak'a atarım dedi değil mi?
Kızılırmak'a seni de atarım.
Kızılırmak'a seni de atarım.
Ha, Kızılırmak'a seni de mi atarım dedi.
Seni de atarım.
Sen de seni de atarım. Zaten bak işte konuştuğumuz gibi birisi söylemiş de tabii Ramazan'dır değildir bilmiyorum. Bu yine Duran Bey'in iddiaları.
Evet.
Ama sen de işte o yüzden sana Nevzat sorduğunda onu attılar oraya dedin.
Anlatacağım. Diyorsun o tarafını görünce işittim ya.
Korktun mu abi?
Korktum diyorum hepsini. Allah beni herkes dövüyordu ya.
Ayaklarım titredi Ramazan'ı
Beni dövmeyen adam.
Zaten abla konuşurken bile sesi kesildi o gün.
Beynim kalmadı benim. Benim beynim var ya.
Yayındayken.
Gitti, ayak, ye, beynim hiçbir şeyim kalmadı ama ben sana gene de anlatıyorum doğru. Sesim de gider ya. Hastayım ben normalde ama konuşamıyorum. Yine de konuşurum. Herif gibi de konuştum sana yani. Çünkü bu insan katilin tek Allah'ı. Bunun gözüne baksan adam.
Müge Hanım zaten burada o adamın da eli zaten titriyordu.
Benim ayaklarım titredi. Titredi de sana söyleyemem. Korktum yıkılacağım. Korktum şu arkaya düşeceğim.
Müge abla.
Hadi ya.
Vallahi bak.
Bir şey söyleyebilir miyim? O gün benimle orada tartışırken öldürürüm, keserim, asarım diyordu. Bu kadar halkın içinde, o kameraların altında beni öldürüp tehditliyse bu adamın yalnız başına ne yaptı? Ben onun için
evet, var diye arkadaşlar kesmişler orayı ama.
abi herkes de bildiğini işte, Millet de korktu burada. Çoğu korkmadı değil yani.
Gerçekten Nevzat Bey ona sadece dedi ki sen niye elin kadınını arıyorsun 240 kere dedi.
Hocam
Kötü bir şey sormadım.
O da dedi ki kardeşlerim dışarıda bekliyorlar, seni öldürürler dedi. İlk lafı bu oldu.
Dokuz kardeşin seni öldürdü. Nevzat kardeşimiz de Nevzat burada atladı. Dokuz kardeşin adamı öldürse bir can alın başka bir şey yapamam ama buradalar da korkusundan belki söyleyemedi. Onu biliyorlarsa da onlar da söyleyemiyor.
Söylerdim ben.
Abi korktunuz.
Ama ben sana 50 kere dedim ki kimden şüpheleniyorsan burası doğru yeri. Söyle gelsin polisler alsın dedim.
Bak sen iyi.
Dedi ki bir anlattı. Bunu
Döviz katil.
ayağım söyle. Gideceğim ben işte hocam biraz çok şeyler geçirdim hocam.
Yani bu katil demek istiyor da.
Ya beynim ne gitti benim ya. Beni çok vallahi yine iyi anladım.
E sana tanıyor musun dedik, sen 10 yıl evvel patates falan dedin, hep hikaye.
Patatesi de batsın kendi de batsın dedim diye korktum burada bak sana yalan söylemiyorum.
Patates davasında zaten tanıdığını bildim ben.
Ben korktum.
E peki bugün ne oldu şimdi? Sana ne oldu? Cesaret suyu mu içtin? Ne oldu?
Cumamı tam kutlayayım diye geldim ya.
Cumasını kutlamak için abla.
Hep
E geçen cuma niye anlatmadın? Geçen cuma da buradaydık.
Geçen cuma mübarek
Burada değil
Abla hepsini Beynimde tutamıyorum.
Ramazan şeydi, bayram mı?
Beynimde tutamadığım için ya anladım. Beynimde tutma anlattım.
Gerçek mi? Bu birileriyle konuşup bunun üstüne mi yükleniyorlar? Ben buna inanmadım şimdi.
Ya sen bana oynuyorsun da benlik bir şey yok.
Bunların bir telefon görüşmelerini bir dinlesinler bence.
Sıkıntı da yok benlik yani. Anladın mı?
Vallahi dinlesinler, Zeynep abla.
Dinlesinler, benlik sıkıntı yok.
Bizde sıkıntı yok.
Kendi kendine filme girme orada.
Sen niye üstüne alındın ki kuzum?
He?
Ya sen bize laf
Sen misin
He, bana bakarak
çaktırıyorsun Zeynep abla da
Sen niye üstüne
söylüyorsun
biz çok gayet iyi
alındın?
da bende sıkıntı
biliyoruz.
Sen niye üstüne alındın?
yok, anladın mı? Bana söyle.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.